Sevgili gençler merhabalar, hoş geldiniz. Türkiye geneli TÖDER AYT 2 geometri çözümlerini yapacağım. Birbirinden kaliteli sınav tadında sorular olmuş. Buyurun başlayalım. 29. soru bir trigonometri sorusu. Burada kısaca şöyle düşünebilirsiniz sevgili gençler. Şurası alfa ise o zaman Z harfinden dolayı paralel olduğu için burası da alfadır. Yanındaki açıya teta dersek arkadaşlar, burası teta açısıysa o zaman yanındaki açı 90'a tamamlayan yine alfadır. Şurası bir birim olduğu için benden AT uzunluğu AT karşı kenarın komşu kenara oranından, yani tanjantı kullanabilirim. O zaman AT uzunluğu direkt eşittir karşı kenar AT tanjant alfa, komşu kenar 1'dir. AT'yi tanjant alfa buldum. Peki OB uzunluğunu nasıl bulurum? OB uzunluğu ise arkadaşlar yine alfa 1 ve burayı kullanacağım. Bu da sinüs alfayı kullanabilirim. Sinüs alfa karşı kenar 1 ve hipotenüs OB uzunluğudur. OB ile sinüs alfa yer değiştirdiğimde o zaman OB uzunluğu eşittir 1 bölü sinüs alfa. Benden ne istiyor? AT çarpı OB. AT tanjant alfaydı. Tanjant alfa çarpı 1 bölü sinüs alfa. Tanjant alfa yerine sinüs alfa bölü kosinüs alfa yazdığımızda sevgili gençler ve gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. Sinüs alfalar sadeleşiyor. O zaman 1 bölü kosinüs alfa kaldı. 1 bölü kosinüs alfa dediğimiz değer de karşılık olarak sekant alfa A şıkkında mevcuttur. Doğru cevap A seçeneği. Geçiyorum hemen 30. soru. Burada biraz silik çıkmış arkadaşlar. Sinüs 3x, kosinüs 3x payda eşitliyoruz. Burayı sinüs x ile, burayı da kosinüs x ile payda eşitliyorum. Şöyle oluyor. Sinüs x çarpı sinüs 3x artı kosinüs 3x çarpı kosinüs 3x çarpı kosinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x olur. O da eşittir 1'miş arkadaşlar. 1'e eşitmiş. Burada yukarısı toplam fark formülüdür. Toplam fark formülünden kosinüs ve kosinüs yan yanaydı, sinüs sinüs yan yanaysa bu kosinüsün açılımı. Kosinüs isimler aynı olunca işaret değişiyordu. 3x eksi x'tir. Aşağısı da sinüs x çarpı kosinüs x demek. Kosinüs yarım açı formülüdür. Yani şurada bir 2 olsa Burası sinüs 2x eder. Yukarısı da 2 çarpı kosinüs 2x, aşağısı sinüs 2x oldu. Bu da 1'e eşitse burası 2 çarpı kotanjant 2x'tir. O da eşittir 1'den. Kotanjant 2x'in 1 bölü 2 olduğu ortaya çıkar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, birbirinden güzel iki tane trigonometri sorusu. Şimdi geldik katlama sorusu. Geometrinin vazgeçilmez sorularından biridir arkadaşlar bu katlama sorusu. Katlama sorusunu genellikle tamamlıyorsunuz. Tekrar eski halini çizersem şuraya bu şekilde şöyle olmuş olur arkadaşlar. Yani katlamalar bunlar açıortaydır muhakkak. Şimdi burası 100 derece verilmiş. Bunlar birbirine eşit olduğu için bu 10 derece ise burası da 10 derece. Bunların bu üçünün toplamı şuraya verecek 120 derece arkadaşlar. Bunlar da birbirine eşitti. Katlamıştık. 120 derece. O zaman buraya 30 derece ve 30 derece kaldı. Burayı da katladığımız için 30 derece, 30 30 daha 60, 10 daha 70 oldu. Zaten benden x'i istiyor. Yani A açısını soruyor. O da eşittir 70 derece olur. Doğru cevabımız D seçeneği sevgili gençler. Hemen 32. sorumuza geçelim. Burada da arkadaşlar diyor ki paralel kenar D doğrusuna göre simetriye alınmış. Simetriye alınıyorsa ilk aklınıza gelen burasının açıortay olması. Bir de burada EB diyor ki 1K ise EB, o zaman AE 2K'dır. Toplam 3K, o zaman burası da 3K oldu. Peki bu açıortay ne işimize yarıyor? Bu açıortay demek 2K ise burası 2P uzunluğundadır. Burası da 3P uzunluğundadır. Şuradan şurası 3P uzunluğundadır. Burası da 2P uzunluğundadır arkadaşlar. Bunlar ikisinin toplamı 60'mış. O zaman 5P eşittir 60 ise P eşittir 12 olur. X'i soruyor. X 3P idi. 3P'den o da eşittir 3 çarpı 12. Sevgili gençler 36 olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Hemen hiç vakit kaybetmeden geldik 33. soruya. Geometri kurtarıcıdır. Lütfen düzgün bir şekilde çalışırsanız çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yine bir çizim sorusu arkadaşlar. AB, BC dik olacak şekilde bir üçgen çizecekmişiz. Burası AB olsun. Yine aynı şekilde çizelim şöyle. Evet, böyle çizdik. Diyor ki A, B birbirine dik ve burada da bir C üçgeni varmış. Yine CD, E kesişimi E olacak şekilde bir tane doğru çizeceğim arkadaşlar. O doğruyu da farklı bir renkle çizeyim. Şöyle ki şöyle bir tane doğru çiziyorum arkadaşlar. Şurası D noktası. CD ile AB'nin kesiştiği noktaya da E diyormuşuz. Burada öyle demiş. AE 4 birim. O zaman buraya 4'ü yazalım. BC 4 birim. Şuraya 4'ü yazalım.
AB 7'ymiş. AB 7 ise buraya 3 birim kaldı. CD de 3, 4 burası 5 üçgeninden CD 7 birimse buraya da 2 birim kalır. DE uzunluğunu soruyor benden. DE nedir? DE 2'dir. Doğru cevap B seçeneği sevgili gençler. Hemen geçtim 34. soruya. O noktasından asılı, sonra bunu böyle birazcık yana kaydırmışız. Boyalı bölgenin alanını soruyor. Burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor sevgili gençler. Şimdi bu eski halinde şuradan şöyleydi ve şu şekildeydi arkadaşlar. Dolayısıyla burada eğer ne kadar burada çevirmişsek o kadar burası yukarıya doğru gitmiş. Bunlar aynıdır o zaman. Bunlar aynı olduğundan dolayı o zaman bunu kesip şuraya yapıştırdığımızda benden şuranın alanını istiyor. Yani buranın alanı nedir diyor. Onu soruyor. Taralı alan kısaca burasıdır. A bölü 2 burası olur. Tam orta nokta olduğu için burası da A bölü 2 olur. A bölü 2 çarpı A bölü 2'den sevgili gençler A kare bölü 4 olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, hiç vakit kaybetmeden 35. sorudayız. Sevgili gençler, burada da güzel bir katlama sorusu. O da şu şekilde düşüneceğiz. Yani şurası 2 kök 3, pardon 5 kök 3 burası. Kısa kenar 2 kök 3. Katladığımızda kısa kenar 2 kök 3 olacak. Şurası 2 kök 3 katlanıyor. Tamamı da 5 kök 3 olacak. 3 kök 3. Şimdi uzun kenar 5 kök 3. Şurası 2 kök 3. Burası da 3 kök 3 olmuş oluyor. Yine aynı şekilde demek ki buranın alanını istiyor benden. Bir kenarı 3 kök 3. Diğer kenarı da 3 kök 3 olan bir kare elde ettik. 3 kere 3 9. Kök 3 kök 3'ün çarpımı 3. O da 27 olur. Doğru cevap A seçeneği sevgili gençler. Ben biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Anlaşılmayan bir husus olursa lütfen yorumlara yazın. Ben size detaylı açıklama yaparım. Şimdi bu çember sorularında arkadaşlar püf noktası şudur. Merkezle hemen birleştirin arkadaşlar. Merkezle birleştirdiğimizde bu da bir yarıçaptır. Bu x'e burası da x'tir. X kenar üçgen oldu. İki iç açı kendisine komşu olmayan dış açı eşit. 2x. O zaman burası da 2x'tir arkadaşlar. 32 derece ise merkez açı gördüğü yaya eşittir. Burası da 32. Üçgenin iç açılarından 4x artı 32 eşittir 180. 4x eşittir 148. O da x eşittir 37 olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Kolay güzel bir soruydu arkadaşlar. Geçiyorum 37. soruya. Burada da arkadaşlar şöyle ki buraya S olsun bunun alanı. Üçgenin alanı S artı A2. S artı A2 kime eşit? 10 çarpı x bölü 2'ye, o zaman 5x'tir üçgenin alanı. Peki yarım dairenin alanı nedir? Yarıçapı x bölü 2 olan S artı A1'dir. O da pi çarpı R.
R'nin karesi bölü 2'dir arkadaşlar. Peki şurada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi A1 ve A2 birbirine eşit olduğu için S'ler de birbirine eşit. O zaman burası sol taraflar birbirine eşit. O zaman sağ taraflar da birbirine eşit. Bu da 5x'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 1 pi çarpı x kare bölü 4. Şuradaki 2 kere 5 10x oldu. İç dış yaparsan evet x karenin bir tanesi sadeleşir. X eşittir 40 olur. 40 bölü pi çıkar burada. Bu da doğru cevabımız. X kare ile bir tane x sadeleşiyor arkadaşlar. 40 bölü pi olur. Doğru cevap A seçeneği. Geçtim 38. soruya. Buradan böyle tam ortadan kesiliyormuş. İki parçaya ayrılıyormuş ve bunlar yan yana yapıştırılıyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler bakın burası 8 birim. AB 8. Şurası yani 8 ve burası 8. Yükseklik 6. Yüksekliğimiz 6. Burası da 5 birim verilmiş arkadaşlar. Bakın orası da EL uzunluğu 5. Yani burası 5. Şu uzunluk 5'tir arkadaşlar. Sonra gelelim. Şimdi ne verilmiş burada? 6, 8, 10'dur. Benden tüm cismin yüzey alanını soruyor. 5 çarpı 10, 50 burası. 50 de bu tarafta var. 100 oldu. Peki burası 5 ise 5 kere 8 40 burası arkadaşlar. 40 da buradaki taban. O zaman 2 tane 50 100, 2 tane 40 da 80. Nereye hesaplamadık arkadaşlar? Şuradaki üçgenin alanını hesaplamadık. Şu dikey olan üçgenin alanını hesaplamadık. Bu da tabanı 16. Taban 16. Yükseklik 6 bölü 2'den bulabiliriz. 6 ile 2 sadeleşir. 3. 3 kere 16 48. 48 ön tarafı, 48 de arka tarafı 96 olur arkadaşlar. Bunları toplarsanız 276 çıkar. Doğru cevap D seçeneği. Peki sevgili gençler geldik 39. soruya. Biraz hızlı çözdük ama umarım anlaşılıyordur. Burada da çok basit bir şekilde şöyle düşünebilirsiniz. X yerine 3 yazdığınızda 3'ler sadeleşti. Eksi 1 ile 2'yi toplayın 1. Yani şuradaki y uzunluğu y 1'dir arkadaşlar. Peki buradaki y kaçtır? X yerine 3 yazdığınızda 3'ler sadeleşti. 1, 1 daha. Burası da 2 olur. 1 ile 2 arası 1 birimdir. Şimdi bana şurası lazım. Yani ikisinin kesiştiği x lazım bana. X'i bulmam lazım. O da ortak çözüm yapıyorum. Yani x bölü 3 artı 1'i eşittir. Eksi x bölü 3 artı 2'ye eşitliyorum.
Eksi x bölü 3 buraya geçerse 2x bölü 3 olur sevgili gençler. Bu 1'i bu tarafa atarsak 2 eksi 1'den 1, x eşittir 3 bölü 2 olur canlar. Yani x burası 3 bölü 2 ise demek ki şu yükseklik 3 bölü 2'dir, 1,5'tur. Taban 1, yüksekliği 3 bölü 2, yani 1 çarpı 3 bölü 2'nin yarısıdır alan. O da eşittir 3 bölü 4 olur. Doğru cevabım A seçeneğidir sevgili gençler. Kendimize güveniyoruz. Bu işi başarabiliriz, yapabiliriz. Ha gayret. Hadi bakalım şu kalan süreyi iyi değerlendirelim sevgili gençler. Şimdi geldik son soruya. Burada da arkadaşlar şöyle bu bir çember formülüdür. Yani x burada kısaca x eşittir eksi 5 diyebilirsiniz. Y eşittir 12 diyebilirsiniz. Biz buna merkez diyoruz. Yani merkeze eksi 5'e 12 olan 144 de r karedir. Yani r'si de 12 olan bir çember belirtir. O zaman ben buradan şöyle gösterirsem sevgili gençler. Şöyle merkez seçtim arkadaşlar. Şurası merkez. X'i eksi 5, Y'si 12 olan yarıçapı 12'dir arkadaşlar. Şimdi o zaman şurayı çizdiğimde sevgili gençler, şurayı çizdiğimde bu 5, 12, 13 üçgeni oluyor. Yani burası 5 birim, burası 12, o zaman burası 13 birimdir. Şimdi AB'nin A kare artı B karenin en büyük değerini istiyor. En büyük değerini ben hemen direkt bunu uzatırım. Bir yarıçap daha eklemiş olurum. Yarıçapımız neydi? 12 idi arkadaşlar. 12 çarpı 13'ten Pisagor bağıntısı şeklinde de düşünebilirsiniz. 25 olur. Doğru cevabım A seçeneği. Evet sevgili gençler, böylelikle geometri sorularının sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.